Merhaba sevgili kovalar. Evet, yükselen burcu, ay burcu ve kendi kova olanlar. Evet kovalar, biliyorsunuz özellikle her zaman konuştuğumuz ve konuya başladığımız ve tam yirmi iki Ocak'tan beri Plüton'un sizin evinizde yol alması herkesin kafasını karıştırmış durumda. Çünkü artık bu yenilikler, değişimler, dönüşümler herkesi korkutuyor. Özellikle Kova burcunda olanların sorduğu soru, Oğlak, Oğlak burcunun yaşadığı yıllardır yıkımlar, değişimleri biz yaşayacak mıyız? Şimdi her yıkım bir değişim gibi gözükür. Her yıkım aslında bize bir yenilik sunar. Bazı şeylerin gitmesi gerekir. Hatta yıkamadığımız, bitiremediğimiz olayların bitmesini sağlayan Plüton tabii ki büyük değişim getirecektir. Ama ben her zaman diyorum, Plütonlar jenerasyon gezegeni, toplumsal olguları, toplumsalın, toplumun bakış açısını, hatta nesli, yani yeni ergen nesli, ergen neslin doğup büyüme ve orta yaşa gelmesini, oralarda yapılan tecrübeler ve değişimler bunları gösterir. O yüzden Kova devri başladı. Hatta Kova devri uzun süredir var. Değişim dönemi başladı. Evet sevgili kovaların en büyük özellikleri artık eskiye mazi derler. Eski eskide kaldı. Artık eskisi gibi olmayacağım. Değişime çok hazırım. Bu değişim bana neler getirecek? Kendimi daha güçlü, daha farklı hissediyorum. Çılgınlıklarım tavan yapabilir. Her şeyi bitirebilir, yeniden başlayabilirim. Bu gibi düşünceler arasında yol almaya başlayacak. Kovalara böyle bir şey lazımdı zaten. Kovaların yönetici gezegeni biliyorsunuz aynı zamanda Uranüs Boğa burcunda ve uzun süredir on dokuz, iki bin on dokuzdan beri Boğa'daki yolculuğu biraz daha kalacak iki bin yirmi altı senesine kadar ve aile düzeni, aile içindeki yeri, toplumsal yeri, işle ilgili konular, ailedeki yapılan değişimler, ev alma, yaşam alanı, düşünce şekli hepsi yeni fikirlerle ortaya çıkarıyor, çıkıyor. O yüzden kovalar kendindeki farkı fark edecekler. Evet, bir de Plüton ve Uranüs karesi altında oldukları için de biraz tabii ki yorucu olacak kovalar için ama büyük başarılar, büyük değişimler için de önlerine yeni fırsatlar gelecek. Her yeni fırsat bir adım level yükselmek, her level yükselişte hayatı daha iyi tanımak ve hayat tecrübelerinizi geliştirip yeniliklere açık olmanızı sağlar.
Bu haftaya baktığımız zaman sevgili kovalar, artık Plüton, aynı zamanda Merkür, Venüs ve Mars sizin burcunuzda. Şimdi Merkür ve Venüs'ün sizin burcunuzda olmasının yanı sıra, yanı sıra başka farklı konumlar da var sevgili arkadaşlar. Çünkü artık Merkür cumartesiden sonra para evinize geçiyor. Şimdi cumartesiye kadar size yepyeni ve değişimler getirecek. Bu değişimler sizi yoran değişimler de olabilir. Parasal konunuz birazcık hareketlenecek. Çünkü para evinizde güneş var. Güneş gücü temsil ediyor ve çok çalışmayı ve para konusunda egonuzu gösteriyor. Güneşin hemen yanında aynı zamanda Neptün ve Satürn var. Sağlam iş kararları, sağlam iş imzaları ve işte yaptığınız yenilikler. Bütün bunlar sevgili kovalar için çok önemli. Artık sevgili kovalar bu hafta maddi konulara daha fazla yaklaşıp o konularla ilgili çözüm üreten olayları ön plana çıkaracaklar. Çok çalışacaklar. Çalıştığının karşılığını almak isteyecekler. Planlı hareket edecekler. Projelerin altına büyük projelerin imza atacaklar. Tecrübelerini para kazanma konusunda kullanacaklar ve kendilerine de geniş bir alan açacaklar. Tabii ki tam cumartesi günü karşıt finans evlerinde, sekizinci evlerinde bir dolunay gerçekleşiyor Başak Burcu'nda. Projeler, ince işler, dolaylı işler, güzel işler. Bunların altyapısını oluşturacak imzalar. Bu imzaların altında gelecekle ilgili yeni yöntemler ve iş ortaklığı içinde bulunduğu. Çünkü yedinci evinizin yöneticisi para evinizde. Size gelir sağlayacak ve ileri vadede size artı getirecek ve gelecekle ilgili kaygılarınızı sonlandıracak çok güzel iş anlaşmaları yapabilirsiniz sevgili kovalar. Biraz daha güçlü hareket edeceksiniz ve kendi gücünüzü maddi konularda daha iyi kullanacaksınız diyoruz. Ve sevgili kovalar, sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.